Markaja hoş geldiniz. Bu videoda Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Jose Mourinho'nun olası teknik ekibi üzerine konuşacağız. Daha önce çalıştığı isimler, Fenerbahçe'de beraber çalışma ihtimali olan isimler ve kariyeri boyunca beraber çalıştığı isimleri burada hep beraber irdelemeye çalışacağız. Şunu hatırlatmakta fayda var. Jose Mourinho'nun ekibi Fenerbahçe'de henüz resmi olarak belirlenmedi. O yüzden biz muhtemel isimler üzerine konuşuyoruz. İlerleyen dönemde Fenerbahçe Kulübü tarafından ekip tanıtıldığında çeşitli içeriklerde yine detaylara yer vermeye çalışacağız. Bunun hatırlatmasını yapalım. Fenerbahçe 2024-2025 sezonu itibariyle futbol tarihinin en özel teknik direktörü olan Jose Mourinho ile yeni sezona giriş yapacak. Bana göre futbol tarihinin en iyi 5 teknik direktöründen birisi arasında çok rahat sayabileceğimiz bir isim. Ve Jose Mourinho'nun kendisi de yardımcı antrenörlükten, çeşitli farklı kademelerdeki görevlerden bugüne geldiği için personele verdiği önem ve kaliteli ekip üyesinin bir kulübe nasıl fayda sağlayacağını en iyi bilen isimlerden bir tanesi. Fenerbahçe'de de bu durum bence oldukça önemli bir avantaj olacak. Böylesine iyi teknik direktörlerle, böylesine dünyaca ünlü, gerçekten çok şey başarmış, sayısız kupası olan teknik direktörlerle çalıştığınızda kulübe direkt olarak bir personel faydası da sağladığını söylemek yanlış olmaz. Fenerbahçe her alanda çok daha yetkin, çok daha kaliteli isimlerle çalışacak demek bugünden söylemek bunu yanlış olmayacaktır. Daha kaliteli, daha donanımlı bir ekip Fenerbahçe'yi yeni sezonda bekliyor olacak. Teknik direktörlerin ekiplerini ve kulüplerdeki bu görevlendirmeleri incelediğimizde genellikle farklı farklı departmanlar görüyoruz. Birincisi hocalarla beraber bütün süreçlere hazırlanan yardımcı antrenörler. Bununla paralel oyuncuların hem idman kalitesini hem maç içi durumlarını kontrol eden bir atletik departman, fiziksel olarak oyuncuları geliştiren analiz departmanı ve tabii ki de bunların hepsini bir arada toplayabilecek farklı yine bireysel departmanlar. Kaleci antrenör departmanı da buna dahil edilebilir ama burada kulüplerin tasarruflarıyla beraber hareket ediyor hocalar. Mourinho'nun da buradaki tasarrufunu yine süreç içerisinde değerlendireceğiz. Biz öncelikle yardımcı antrenör kısmından başlayalım. Öncelikle Mourinho'nun Roma dönemi son çalıştığı yardımcı antrenörü Salvatore Foti. Foti 35 yaşında UEFA A lisansı olan ve geçmişte İtalya'da futbolculuk kariyeri olan bir isim. Hoca Roma'ya geldiği dönem itibariyle kendisiyle çalışmaya başlıyor. Çünkü burada Joao Sacremento, hocanın Tottenham'daki yardımcı antrenörü, ekibinden ayrılıyor ve Fransa'ya Galtier'in yardımcı antrenörü olarak ekibine dahil oluyor. Hoca da Foti ile beraber Roma kariyerini işletiyor. Foti gerçekten kenarda hoca ile beraber çok coşkulu bir isim. Öyle ki bazen men cezası aldığı ve özellikle de UEFA çeyrek finalinde Feyenoord karşısında forvet Jimenez'le yaşadığı o kavga ve yumruk boyutuna uzanan süreçte 3 maçlık bir men cezası da var. Yani Mourinho gibi aynı kendisi de çok coşkulu, hareketli, kenarda sürekli zıpladığını gördüğümüz böyle coşkulu bir yardımcı antrenör. Mourinho'nun cezalı olduğu dönemlerde Roma'da takımı da o yönetmişti. Bir Spezia maçı var. Abraham'ın son dakikada penaltıda attığı golle kazandıkları o maçta takımın başındaydı Salvatore Foti ve daha böyle sanki hocanın İtalya futboluna yönelik olarak ekibine dahil ettiği bir isim. Çünkü İtalya'daki oyuncu grubunu ikna etmek, oradaki antrenmanları yönetmek açısından ekibine girmiş bir isim gibi duruyor. Fenerbahçe'de onunla beraber çalışıp çalışmayacağı henüz netleşmedi. Çünkü yardımcı antrenör kısmı Mourinho için birazcık parantez açmamız gereken bir kısım. Çünkü daha önce çalıştığı Joao Sacremento şu an herhangi bir kulüpte çalışmıyor ve Galtier'in yardımcılığıyla devam edip etmeyeceği de henüz belirsizliğini koruyor. Bu noktada Sacramento'yu da hocanın ekibinde görebiliriz. Salvatore Foti'ye göre Joao Sacremento çok daha taktiksel birikimi bence yüksek. Biraz daha oyunun saha içi kısımlarında donanımlı bir isim. Geçmişte Rui Faria gibi bir isim de var. Yine hocanın yardımcı antrenörlüğünü yapmıştı. Onunla yollarını çok daha önce ayırdılar. Rui Faria artık birinci adamlık yapmaya başladı. O yüzden o tekrar döner mi? Hocanın ekibine dahil olur mu? Bunu bilmek çok zor. Ama Joao Sacremento ve Salvatore Foti'den birisi bence hocanın yardımcı antrenörü olacak. Salvatore Foti olursa ülke futbol iklimindeki o coşku, kenarda hakeme itiraz, oyuncu grubunun bazen hocayla arasında köprü görevi görebilmek. Salvatore Foti'nin ben bu konularda iyi bir isim olduğunu düşünüyorum. Hocaya yardımcı olan, gerçekten Roma döneminde de oyuncularla ilişkisi kameralara yansıyordu. Diğer taraftan Joao Sacremento ise biraz daha rakip analizi, taktiksel dokunuş, proaktiflik kısmında daha yetkin bir isim gibi duruyor. Hangi isim olursa olsun bence donanımlı bir yardımcı antrenör seviyesi Fenerbahçe'de kazanılacaktır. Fenerbahçe için geçen sezon tartışmalara konu olan ve bence oldukça önemli olan diğer bir departman atletik performans departmanı. Çünkü sakatlıklar sonrası oyuncuların tekrar eski fiziksel konumlarına gelebilmeleri, yaz kampında olan hazırlık, kondisyon yüklemeleri, fiziksel olarak oyuncuların sahaya sağlam basabilmeleri ki bizim ligimizin de fiziksel açıdan gerçekten zor bir lig olduğunu düşünürsek, temaslı bir lig olduğunu düşünürsek büyük önem arz ediyor. Hocanın da ekibinde uzun yıllardır çalıştığı bir atletik performans antrenörü var. Kendisi Carlos Lalin. 53 yaşında, Venezuela ve İspanya vatandaşlıkları var. Carlos Lalin hocanın gerçekten uzun yıllardır yanında. Onunla ilgili gelecek gelmeyecek tartışmaları çok sık yine gündem olmuştu. Hatta Türk medyasında Carlos Lalin'in yanında gelmeyeceği yönünde de iddialar var. Yine bunlar resmileştiğinde değerlendirilecektir. Fakat Carlos Lalin'e geri dönecek olursak hoca onu özellikle ikinci Chelsea döneminde, yani Chelsea'yi şampiyonluğa götürdüğü 2014-2015 sezonunda özel bir teşekkürle ödüllendirmişti. Sebebi çok büyük bir sakatlık atlatan, zannederim çapraz bağlarını kopartmıştı. Diego Costa'nın sezonu hem çok iyi hazırlanmasını sağlaması hem de o sezon gerçekten ciddi gol katkısı veren, form durumunun zirve performanslarından birini yaşayan Diego Costa'yı fiziksel olarak çok iyi hazırladığı için Carlos Lalin hocadan özellikle teşekkür aldı. Tabi sadece Diego Costa özelinde değil, o sezon Chelsea'nin sakatlıkları minimize etme ve gerçekten dar rotasyonu çok iyi kullanmasını sağlamış ve lig şampiyonluğuna uzanan bir serüveni ekiple beraber yaşamışlardı. Carlos Lalin bence özel Ve temel çalışma alanı bu sakatlık sonrası dönüşler. Oyuncular çünkü sakatlıkların seviyesine bağlı olarak bazen fiziksel olarak iyileşmekte çok zorlanıyorlar. Güçlü dönmekte çok zorlanıyorlar veya daha hızlı adapte oluyorlar. Fenerbahçe'de de bunun örneklerini bu sezon gördük. Örneğin Jayden Oosterwolde'nin yaşadığı sakatlıktan sonraki dönüşünü inceledik veya başka oyuncuların işte Cengiz Ünder gibi, Fred gibi tekrarlanan, nükseden sakatlıklara verdikleri tepkileri gördük. O yüzden Fenerbahçe'de olası bir Carlos Lalin ataması atletik performans tarafına bu bağlamda özel bir iş olabilir. Sakatlıkların iyileşmesi konusunda. Eğer o gelmezse de yine donanımlı bir ismin hoca tarafından ekleneceğini düşünüyorum. Çünkü bir kulübün sakatlıklar sonrası oyuncu grubunu tekrar fiziksel anlamda yukarı çekebilmesi günümüz futbolunda çok büyük önem arz ediyor. Sakatlıklar öncesi veya sonrası hiç fark etmeksizin futbolda artık fiziksel olarak hazır ve hızlı değilseniz, yani hızlı düşünüp hızlı uygulamıyor, fiziksel olarak sahaya sağlam basamıyorsanız yeteneğiniz geri planda kalabiliyor. Hocanın takımlarının da dinamik, daha direkt oyunu tercih etme ihtimali olan, hava hakimiyeti olan, agresif, güçlü, ikili mücadelelerde sağlam kalmasını isteyecek bir takım olması ilk etapta bizim de düşündüğümüz şeyler. O yüzden atletik departmanda önemli. Carlos Lalin hocanın ekibinde önemli bir parça. Carlos Lalin ile ilgili şöyle bir anekdotu da hatırlatarak bu kısmı geçmek istiyorum. 2017 Mart ayında Manchester United'da beraber çalışırken bir idmanda Jose Mourinho ile Carlos Lalin çok sert bir tartışma yaşıyorlar. Bu tartışmanın devamında Carlos Lalin antrenmanı terk ediyor. Fakat sonra aralarındaki dostluk ve Jose Mourinho'nun ekibinde böyle tatlı sert ilişkiye de müsaade etmesinden sebep araları düzeliyor ve tekrar antrenmanlara geri dönüyor Carlos Lalin. Böyle de zaman zaman ekibindeki kişilerle fikir ayrılıkları yaşadığı veya işte böyle tartışmalar yaşadığını da görüyoruz. Duygularını çok açık yaşayan bir insan zaten Jose Mourinho. Direkt iletişimi tercih eden bir isim. Neyse gerekeni söylüyor. Bunu ekibindeki bir isme söylemekten de çekinmiyor. Atletik departmanı kapatmadan diğer bir isimden de söz etmek gerekiyor. O isim de Stefano Rapetti. Roma'da şu an aktif olarak görevine devam ediyor Rapetti ama uzun yıllar Mourinho'nun ekibindeydi. Muhtemelen Roma'daki görevine De Rossi'nin de kendi ekibini oluşturduğu bir süre zarfında devam etmiş olabilir. O yüzden Rapetti'nin de Mourinho ile Fenerbahçe'de çalışma ihtimaline yönelik biz bir takım bilgiler aktaralım istiyorum. Stefano Rapetti aslında çok gençlik yıllarında Mourinho ile çalışmalara başlıyor. Inter döneminde uzun yıllar beraber çeşitli başarılar elde ediyorlar. Rapetti biraz daha yine İtalya futbolunun yetiştirdiği antrenörlerden bir tanesi bu atletik departmanda. Fakat Carlos Lalin'den farklı olarak daha yardımcı antrenörlük kısımlarında da yetkinliği var. Yani biraz daha teknik taktik kısımlarda da Rapetti Mourinho'yla da beraber çalıştığı dönemde ciddi kazanımlar elde ediyor. Birazcık bunun sebebini de ben şöyle görüyorum. Portekizli hocaların özellikle de Frade öğretisinden etkilenerek taktiksel periyotlamayı tercih etmelerinde antrenörlerine de etkisi var. Taktiksel periyotlama olarak bildiğimiz ve futbolun temel parametreleri idman metodlarının bir arada olduğu bir yöntem. Nasıl? Şöyle: fiziksel, mental, taktiksel ve duygusal ya da antrenmanda kullandığınız metodolojilere uygun olarak tercih ettiğiniz diğer bütün parametreleri bir arada işlemek. Taktiksel periyotlama, yani toptan bağımsız kondisyon idmanı yaptırmamak. Kondisyon idmanı yaptırırken de taktiksel bir şeyler gösterebilmek ki bu da antrenmanların bir maç yoğunluğunda geçmesini sağlıyor. Rapetti de bence birazcık oyunun bu taraflarını da Mourinho ile beraber kazanmış bir isim. Rapetti'nin uzmanlaştığı bir diğer alan ise performans analizi. Yani bir oyuncunun performans analizi, bir takımın total performans analizi. Bu alanlarda da sorumlu. Fenerbahçe'de bu alanda çalışan isimler de var mevcut kulüp bünyesinde. O yüzden Rapetti de gelirse iyi bir çalışma ortamı yaratılacaktır. Çünkü bir oyuncunun sezon boyunca yarattığı verinin işlenebilmesi yabancı hocaların özellikle çok dikkat ettiği bir unsur. Türk hocalar da şüphesiz bu verilerden faydalanıyorlar ama ekipleri daha geniş, bu tip verilerden daha faydalanan isimlerin ben bu konulara daha özendiğini düşünüyorum. Rapetti 47 yaşına geldi. Mourinho ile beraber çok uzun yıllar çalıştı dedik. Bu ismin ekibinde olup olmayacağını ben gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü Mourinho'nun en çok güvendiği isimlerden birisi kendisi. Ve hatta zaman zaman Roma döneminde analiz uzmanıyla beraber Rapetti'nin takımı idmanları yönetmesi açısından da şans veriyordu. Gitti her yerde de çalıştılar beraber. O yüzden Rapetti ismi atletik departman için önemli. Rapetti ve Carlos Lalin ile ilgili son aktaracağım detay şu. Bu ikili Roma'da sakatlıkların arttığı bir süreçte çok eleştiri almış. Fakat hoca hem Rapetti ile hem Lalin'le birebir görüşmeler yaparak, medyaya bu durumu doğru ifade ederek ve daha direkt iletişim tercih ederek iki isme de güvenini sürekli vurgulamış. Yani ekibindeki isimlerle tartışmalar da yaşayabiliyor ama onların yürüttükleri çalışmalara da çok saygı duyduğu için medya önünde onları da koruduğu dönemlerde olmuş. Yani sakatlıkların tabii ki de sadece bir sebebi olamaz veya sadece birkaç kişiye bağlanamaz. Özellikle de bazı sakatlıklar. Bu bağlamda Fenerbahçe'nin de bu sezon sakatlıklardan çok fazla kriz yaşadığı bir dönemde hocanın bu süreçleri de net yürüteceğini düşünüyorum. Kaleci antrenörü departmanına geçelim. Burada Fenerbahçe'de biraz spesifik bir durum var. Özel bir durum var açıkçası. O da Livakovic'in birazcık böyle onun da talebiyle Zufic'in ekibe dahil olması. Zufic'in kontratı Haziran sonu itibariyle bitiyor Fenerbahçe'de. Ama Livakovic'le devam edilirse ben Zufic'le de devam edilme ihtimalini yüksek görüyorum. Çünkü kaleci antrenörlüğünde birazcık genel antrenörlükten bağımsız olarak kaleciyle uyum çok daha önemli. Kaleciler yalnız takımlar gibidir deriz hep. Onların antrenmanları da öyle. Yani kalecinin uyumlu olabileceği antrenörü seçmesi bence ekibin genelinin performansına olumlu etki ediyor. Mesela hocanın ekibine Tottenham döneminde katılan Nuno Santos. Bu isim 51 yaşında, Galtier'in ekibindeydi. Lille'le şampiyonluk yaşadılar. Daha sonra oradan ayrılıp Tottenham'a geldi, Mourinho'nun ekibine. 6 tane dil konuşabilmesi ve özellikle de Fransızca diline hakimiyeti biraz Hugo Lloris açısından da önemliydi muhtemelen ki Mourinho ekibine dahil etti. Daha sonra kendisini alıp Roma sürecine de götürdü kaleci antrenörü olarak. Ama Fenerbahçe'de bu durum dediğim gibi birazcık Livakovic süreciyle bağlantılı ilerleyecek gibi duruyor. Nuno Santos'la ilgili bir ufak detay verip devam edelim. Kendisi Kanada'da Alt yaş kategorilerinde de akademi teknik direktörlüğü yapmış bir isim. Yani Nuno Santos'un da genç kalecileri geliştirirken veya genç oyuncuları geliştirirken katkıları olabilir. Bunu da hatırlatmış olalım eğer gelirse. Mourinho'nun ekibindeki antrenörlerin kendisi gibi coşkulu, böyle agresif hakemlere itiraz sebebiyle veya futbolcularla, rakip futbolcularla problem yaşaması sebebiyle men edildiğini de vurgulamak lazım. Ekibinin birazcık kart görme istatistiği de yüksek. Nuno Santos da örneğin kaleci antrenörü 1-1 biten Tottenham Newcastle maçında hakem Peter Banks'a olan yoğun tepkilerinden ötürü hem para cezası hem de maç cezası almış bir isim. Yani kaleci antrenörleri de yardımcı antrenörleri de sık sık hakeme itiraz etmesiyle bilinen isimler. Türkiye'de bu durumu nasıl göreceğiz? Hep beraber takip edeceğiz. Futbolun günümüzdeki en önemli departmanlarından bir tanesi de hiç şüphesiz analiz. Analiz departmanı hem video analiz hem maç analizi hem rakip analizi hem oyuncu analizi çok fazla birimi bir arada tutan bilgi işlem adeta. Futbol için gerçekten veri tabanı. Bu bağlamda hocanın ekibinde de yine çok güvendiği bir isim var. Uzun yıllardır hocayla beraber olan Giovanni Senna. 40 yaşında İtalyan analist ki İtalyan ekolünde analiz kısmında çok başarılı antrenörler var son dönemde. Ki hem duran toplarda hem diğer rakip analizi kısımlarında fark yaratan işler yapıyorlar. Senna eski bir Microsoft çalışanı. Ayrıca onu da söyleyelim, yani muhtemelen bilgisayar teknolojilerine oldukça hakim bir isim ve çok başarılı bir isim. Ki hoca da ona çok güveniyor. Roma'da Salernitana maçı var. Sezonun ikinci maçı. O maçta hem kendisi hem Salvatore Foti bir önceki sezondan kalan bir ceza olduğu için yanlış hatırlamıyorsam maça çıkamayacak durumdalar. O maçta kenarda hem Rapetti'nin hem de Senna'nın hazır olmasını istiyor Mourinho ve onları hazırlık maçlarında zaman zaman takımın yukarıda tribünde değil de kenarda yöneticisi olmalarını istiyor. Ve onlar da bu işe böyle hazırlıyor. Yani analizcisinin çok fazla yukarıdan maçı takip etmesinde değil, bazen gelip direkt oyuncuyla temas kurmasını da istiyor. Giovanni Senna da hocanın en çok vakit geçirdiği isim. Benim en azından takip edebildiğim kadarıyla, gözlemleyebildiğim kadarıyla hem saha içerisinde hem saha dışarısında hem antrenmanlarda çok sık vakit geçiriyorlar. Oyun üzerine, rakipler üzerine, oyun anlayışları üzerine. Hocanın yine tatlı sert ilişkisi olan isimlerden bir tanesi Giovanni Senna. Öyle ki United'ın bir Zorya Luhansk maçı var Old Trafford'da. Orada rakibin dizilişine ilk başta hemen hakim olamadığı için azarladığı biliniyor Senna'yı Mourinho'nun. Orada hemen proaktiflik göstermesini istiyor. Rakip kim olursa olsun ve dahil olmasını istiyor bu işin içine. Rakibi anlık olarak analiz etmesini istiyor Senna'nın ve ben Türkiye'de de Giovanni Senna'nın birçok açıdan fayda sağlayacağını düşünüyorum. Temel çalışma alanları zaten 3 aşağı 5 yukarı belli. Video analist, rakip analizi, oyuncu analizi ama bunun içerisine sanki duran topu da ekleyecek gibi duruyor. Çünkü duran top antrenörlüğü kısmında hoca yeni bir ismi de ekibine dahil edecek. Yoksa ekip içerisinde mi görev dağılımı yapacak? Bunu merak ediyorum. Örneğin United'da şimdi Ipswich Town'la çok başarılı işler yapan McKenna'yı yardımcı antrenörlüğünün yanı sıra duran top sorumluluğu da vermişti. Ve o Watford maçında o dönem gelen bir korner golünden sonra McKenna'ya gidip sevinmişti. Sevincini onunla yaşayıp sarılmıştı. Hocanın ekibinde o yüzden duran top görevlendirmesini, Fenerbahçe'nin İsmail Kartal döneminde yaşadığı sıkıntılı alanlardan bir tanesi olan duran top kısmını Nasıl çözeceğini merakla bekliyoruz. Muhtemel çözüm yöntemi dediğim gibi Giovanni Senna ve analiz ekibi içerisinden bir set çıkarmak yardımcılarıyla beraber. Ama buraya yeni bir duran top antrenörü de eklenebilir. Çünkü hoca aktif ve sürekli iyi personeller kadrosuna ekleyen, kadrosundan birileri ayrılan ve gidip çeşitli yerlerde görev alan bir isim. Tekrar buraya da bir ekleme gelebilir. Son olarak Jose Mourinho için özel bir isimden bahsetmek istiyorum. O da Ricardo Formosinho. Kendisiyle gerçekten çok uzun yıllardır beraber. Real Madrid'de çalıştığı dönem ondan scout olarak faydalanmış. United'da yardımcı antrenörlük, normal antrenörlük, genel idman yönetimi. Formosinho çok özel bir isim Mourinho için ve onun hem oyuncu transferinde, hem rakip analizinde, hem kadronun gelişiminde yanında çok sık yer aldığı biliniyor. Şimdi bu isim de aynı Rui Faria gibi menajerliğe ve birinci adamlığa yönelmiş bir isim. Mısır'da görev aldı ki bir şampiyonluk kutlamasında, basın toplantısında Mourinho'nun onu telefonla aradığı bir görüntü de ekranlara yansımıştı. Çeşitli kaynaklarda onun Türkiye'de tekrar yardımcı antrenörlükte Mourinho'nun ekibinde olacağı söyleniyor. Bu durumda bir olası senaryo. O yüzden özel bir isim olduğunu da hatırlatalım onun için ve o gelirse şayet geçmiş yıllarda beraber çalışma iklimini tekrar yaratacaklar. Burada aslında geçmişte çalıştığı fakat şu an birinci antrenörlük yapan yardımcı antrenörlerinden bahsetme sebebimiz birazcık Fenerbahçe'deki dönemine olan yaklaşımını belirleyecek. Çünkü Fenerbahçe'de şampiyonluk hasreti var, deneyime de ihtiyaç var, baskı var Türkiye'de ve buraya gelip adapte olabilecek ve ekibiyle beraber o şampiyonluk hasretini dindirmek için birazcık o tecrübeye de ihtiyaç var muhtemelen. Formosinho çok tecrübeli bir isim ve oyuncu transferi konusunda, profillerin belirlenmesi konusunda da hocaya katkılar da sunabilir. O yüzden o da ekibinde olacak mı olmayacak mı merak konusu. Eklenirse uzun yıllardır aslında beraber olan ikilinin tekrar geçen ayrı sürenin ardından Fenerbahçe'de bir araya geleceğini de gözlemleyeceğiz. Hocanın ekibi genel hatlarıyla böyle ama dediğim gibi resmi durumlar bildirildiğinde bizler çeşitli eklemeler yapacağız. Hem programlarımızda hem yazılı olarak muhtemelen ve ekibin tamamını değerlendirmeye çalışacağız. Jose Mourinho'nun ekibine dair genel değerlendirme böyleydi. Jose Mourinho'nun ekibini değerlendirdik. Markajda Mourinho'ya ve Fenerbahçe'ye dair içerikleri görmeye, izlemeye devam edeceksiniz. Bizler de size oldukça özgün, kaliteli içerikler sunmaya çalışacağız. Fenerbahçe için heyecan verici bir serüven başlıyor. Jose Mourinho ile neler olacağı, neler yapılacağı ve Jose Mourinho'nun Samandıra'da takımla beraber nasıl idmanlar yapacağını hep beraber takip edeceğiz. Sürecin sonunda da nasıl bir sene yaşadık, neler oldu bunları da yine Markaj kanalında bulabileceksiniz. Ekibe dair yorumlarınızı lütfen belirtmeyi unutmayınız. Eklemek istediğiniz kısımlar olursa burada da katkılarınız bizim için çok sevindirici olacaktır. Ekip netleşecek, bizler de sunmaya devam edeceğiz. Markajda kalın, görüşmek üzere.